Herkese merhaba arkadaşlar. Açıkçası bunu bayağıdır düşünüyordum söyleyeceğim bir şeyi. Ama bir de size sorayım dedim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bütün şarkıların, bütün şarkı ya da yarım, bilmiyorum. Her gün tabii, her gün bir şarkı çekeceğim. Ama her gün de bir video atacağım. Yani her gün şarkı çekip o şarkıları açacağım. Bütün YouTuber'ların olsun, ünlülerin olsun, hepsinin şarkılarını yapmaya çalışacağım. Siz de bunu yap diyorsanız yoruma yap, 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 yap yazın arkadaşlar. Yap yazın yani. Bir tek yap yazın. Ve ben de bunları yapayım. Size güzel bir şey çıkarmaya çalışacağım. Evet. Yap diyorsanız yap deyin arkadaşlar. Lütfen. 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 Pandemide kendinize iyi bakın. Dışarıdan geldiğinizde iyice elinizi yıkayın. Hoşça kalın ve bye.